Anne ile kucaklaşmak. Yavru baykuş annesiyle kucaklaşmak istiyordu. Fakat bunun nasıl bir kucaklaşma olacağına karar veremiyordu bir türlü. Sabahları yaptıkları günaydın kucaklaşması vardı. Öğlen oldu minik kuşum ve biz günaydın kucaklaşmasını yaptık zaten, dedi anne baykuş. Yavru baykuş biraz daha düşündü. Hoşça kal derken yaptıkları veda kucaklaşması vardı. Anne baykuş her sabah okula bırakırken yavru baykuşu kucaklardı. Bir yere mi gidiyorsun minik kuşum diye sordu anne baykuş. Hayır diye cevap verdi yavru baykuş. Annesinin gözlüklerini kırdığı zamanı düşünerek, "Peki ya senden özür dilerken yaptığımız özür kucaklaşması olur mu?" diye sordu yavru baykuş. Minik kuşum, yanlış bir şey mi yaptın diye sordu anne baykuş. Hayır, yapmadım diye cevapladı yavru baykuş. Buldum, dedi yavru baykuş sevinçle. Korktuğum zaman, kötü bir rüya gördüğümde beni kucaklıyorsun. Ama şimdi neden korktun ki diye sordu anne baykuş. Hiçbir şeyden korkmadım diye cevapladı yavru baykuş. Bir süre düşündü. Sana teşekkür etmek istediğimde teşekkür kucaklaşması yaparız. Özellikle bana yeni bir kitap aldığında, dedi yavru baykuş. Teşekkür kucaklaşmasını sonra yapabiliriz, dedi anne baykuş. Çünkü bugün öğleden sonra kitap alacağız. Yaşasın diye bağırdı sevinçle yavru baykuş. Yavru baykuş biraz daha düşündü. Annesiyle başka hangi durumlarda kucaklaşıyorlardı? Çok mutlu olduğumuzda mutluluk kucaklaşması yapıyoruz, dedi yavru baykuş. Resim yarışmasını kazandığım zamanki gibi. Anne baykuşun cevap vermesini beklemeden, şimdi de mutluyum. Sadece yarışmayı kazandığım zamanki gibi heyecanlı değilim, dedi yavru baykuş. Bir de benimle gurur duyduğun zaman sıkı sıkı kucaklıyorsun beni, dedi yavru baykuş. Okul konserinde trompet çalarken seninle çok gurur duymuştum, dedi anne baykuş gülümseyerek. Ya da, dedi yavru baykuş, hasta olduğum zamanlarda hep beni kucaklarsın ve bu kucaklaşma beni daha hızlı iyileştirir. Bu doğru, dedi anne baykuş. Ama şu anda hasta değilsin, öyle değil mi? Hayır, dedi yavru baykuş. İşte bu çok iyi, dedi anne baykuş.
Belki şimdi iyi geceler kucaklaşması yaparız dedi yavru baykuş umutla. Sonra kaşlarını çattı. Fakat hiç uykum yok ki. Birden yavru baykuşun gözleri kocaman açıldı. Aklına zekice bir fikir gelmişti. Anne, buldum, dedi yavru baykuş. Kanatlarını iyice açıp sıkıca annesine sarıldı. Bunun adı anne kucaklaşması ve bu seni çok sevdiğimi göstermek için.